iki bin dörtlü bu çocuk Power Tumbling disiplininde öyle bir hareket denedi ki hakemler ilk defa bir sporcuya tam puan verirken hiç düşünmedi. Azerbaycan'ın gururu Tofig Aliyev dünyada daha önce denenmemiş bir hareketi denedi. Öylesine muazzam yaptı ki hakemler bile birbirine baktı. Tarihte ilk kez üçlü arka salto hareketi iki bin yirmi beş yılında yirmi bir yaşındaki Azerbaycanlı bu genç tarafından yapıldı. Tofig Aliyev'in antrenörü yarışma öncesinde sakatlanma riskinden dolayı bu hareketi denememesi yönünde çok kez uyarıda bulundu. Fakat o kimseyi dinlemedi. Antrenmanlarda çok kez sakatlanmış olmasına rağmen kendisine inanıyordu. En üst düzeydeki bu seride sadece başlangıçta eller yere temas eder. Ardından gelen yedi taklanın hiçbirinde eller kullanılmaz. Hakemlerden puan toplamak adına her şey disipline uygun, simetrik ve düzgün yapılmalı. yedinci taklanın ardından yapılan hareket asıl puanı getiren kısımdır. Yerden yaklaşık dört metre yüksekliğe zıplayan isim en zor serilerden biri olan ikili arka saltoya bir salto daha ekleyerek üçlü arka saltoyla dünyada denenmemiş bir şeyi başardı. Zaten Aliyev farklı şampiyonalarda attığı taklalarla şampiyonluğun geleceğini sinyalini vermişti. Hak etti diyorsan abone ol.